Kobe etinin özelliği dünyanın en pahalı eti olmasıyla başlayalım. Ee, en büyük özelliği ise sadece ve sadece Japonya'nın Wagyu bölgesinde yetişiyor olmasıdır. Kobe etinin çıkarıldığı hayvanlar doğdukları günden itibaren ayakları hiçbir şekilde yere basmaz. Başlarında beş ila altı kişi bütün gün yedi sekiz saat masaj yapar. Ee, minimum on beş yirmi litre bira içilir, vücuttaki mayalanma ve yağlanma artsın diye. Ee, en, en ince nokta ise Wagyu bölgesinde yetişen otların hayvanlara katmış olduğu yağ yapısıdır. E, Ette göstermek istediğim size içindeki mermerimsi kılcal yağ dokusunun normal etlere göre çok aşırı bir şekilde yoğun olmasıdır. Bu etler sadece ve sadece Japonya'nın Wagyu bölgesinde bulunuyor. Özel izinlerle getirtilebilen bir ettir. Ve porsiyonu yüz elli ila iki yüz elli milyon arası değişmektedir. Yendiği zaman da ağızda değişik bir aromatik yağlı bir doku oluşumu sağlar ve çok lezzetlidir. Porsiyonları da yüz gramla yüz elli gram arasında değişmektedir.